Evet, yanımızda Balçova ekibinden Cevdet var. Güzel bir maç oldu. Duygularınızı alabilir miyiz?
Valla çok iyi mücadele oldu. Ben ligin 4. ya da 5. maçıydı, Eşref Paşa maçı. En son o zaman konuştum. O zaman da söylemiştim. Bizim için rakip fark etmiyor. Yani biz her hafta rakibin kim olursa olsun ciddiyeti bozmadan her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Yani kafamızdaki tek şey kazanmak. Beraberlik bile düşünmüyoruz. Takım olarak dediğim gibi o zaman da söylemiştim. Bir oyun sistemimiz var. Oynamak istediğimiz bir oyun var ve oyunu bu sene çok iyi sergiliyoruz. Namağlup tek takımız sanırım. Yani kaybetmeden devam ediyoruz. Bir beraberliğimiz var. O da nazar boncuğu olsun. Ligin son haftasına kadar bu yarış böyle gidecek herhalde. Yani Konak da çok iyi takım. Yani 3 tane çok önemli oyuncusu. Yani olabilecek en iyi 3 oyuncusu yok. Ona rağmen çok çok iyi mücadele ettiler. Tabii yedek olmayınca onlar da ikinci yarı yoruldular. Biz de bunu biliyorduk zaten. Avantaja çevireceğimizi biliyorduk. İlk yarı oyunu tutmamız gerektiğini, gol yemememiz gerektiğini biliyorduk. İkinci yarı zaten istediğimiz skor geldi. Lideriz galiba. Yani ekstra bir şey olmazsa lideriz diye biliyorum. Bu liderliği de ligin son haftasına kadar götüreceğiz. Yani bütün takımlara başarılar diliyorum. Sakatlıksız bir sezon olmasını diliyorum. Teşekkürler.